Merhabalar, ismim Yunus Emre Köksal.
Yunus Bey, yapılan bir takım yanlış uygulamalar diş minesinin aşınmasına neden olabiliyor. Bu yanlışlar nelerdir ve aşınmış diş minesi tedavi edilebilir mi?
Tabii bahsedelim. Diş minesinin aşınmasını şöyle anlatabiliriz. Mine bir kere vücuttaki en sert madde, bizim kemiklerimizden bile daha sert. Bunu aşındırmak çok kolay değil ama biz hatalı beslenirsek, buna örnek olarak çok fazla asit tüketirsek, çok fazla şekerli gıda yersek minemizdeki hidroksiapatit kristallerinden oluşmuştur. O hidroksiapatitler ayrılmaya başlıyor, yavaş yavaş aşınmaya başlıyor. O yüzden en önemlisi ilk önce beslenmemizi düzgün yapmamız lazım. Asitli bir gıda yedikten sonra mutlaka su içmemiz lazım. Orayı asidi baza çevirmemiz lazım. Peynirli yiyecekler yememiz lazım. Onun dışında dediğim gibi şekerli yiyecekleri çok dikkatli kullanmamız lazım. Aşırıya kaçmamamız lazım hiçbir zaman için. Bunlar vücuttaki en sert yapı olan minemizi bile aşındırabiliyor maalesef. Bunun dışında diğer sebep yine diş sıkma, gıcırdatmadan bahsedebiliriz. Bu da maalesef minemizi aşındırıyor. Hastalar düzenli olarak diş sıktığında, gıcırdattığında yine diş minesi aşınabiliyor. Bir de yaşlılıkla fizyolojik olarak aşınabiliyor. Dişlere uzun süre kuvvet bindiği için yavaş yavaş aşınmaya başlıyor dişler. Bunlar fizyolojiktir. Bunların etkilerini nasıl anlayabiliriz? Bir kere dental muayeneye geldiğinde biz kendimiz gözümüzle görebiliyoruz. Dişlerdeki tüberküllerin aşındığını görebiliyoruz. Ondan sonra hastada artık yavaş yavaş hassasiyet başlıyordur. Hassasiyet neden başlar? Mine dişin içindeki sinirleri koruyan yapıdır tabiri caizse. Onu çepeçevre sarmıştır ve aşındıkça artık minenin altındaki dentin tabakası ortaya çıkmaya başlar. Dentin ise mine kadar sert, rigid bir yapı değildir ve geçirgen bir yapıdır. Bunlar açığa çıktığında artık dişin sinirleri sıcağa soğuğa duyarlı oluyor. Bu yüzden diş aşındığında hastada sıcak soğuk hassasiyeti başlıyor. Hasta rahatsız oluyor bu durumdan. Bir diğer ise şey de dişteki renk değişimi. Diş aşındıkça rengi birazcık değiştiğini fark ederiz. Bunun sebebi de mine opak beyaz renktedir. Ama altındaki dentin daha sarımtırak bir renktedir. O yüzden mine üstünden kalktığı için dentin, biz direkt dentini görüyoruz. Dentin de daha sarı olduğu için dişteki renk değişikliğini de görmüş olabiliyoruz. Peki bunun tedavilerini nasıl yapabiliriz? Bir kere etkeni ortadan kaldırmamız lazım. Diş aşınmasına sebep olan şey eğer hatalı beslenme ise beslenmemizi düzgün yapmamız lazım. Ondan sonra 6 ayda bir mutlaka diş hekimi kontrolüne gelmesi lazım hastanın. Bir diğer şey de düzenli olarak diş bakımımızı yapmamız lazım. Dişlerimizi fırçalamamız lazım. Diş gıcırdatmaya yönelik bir aşınmaysa bunun önüne mutlaka geçmemiz lazım. Botoks veya gece plağı kullanmamız lazım.
Peki dişlerimiz aşındı, hassasiyetimiz var. Bunun da çeşitli hassasiyet giderici ajanlarımız var. Onları uygulayabiliyoruz. Hassasiyet giderici diş macunları var. Onları önerebiliyoruz. Aşınma miktarı fazla oldu. Diş kırıldı artık bir yerinden veya baya baya aşındı. Artık bunlarla da tedavi edemezsek dişi biraz küçültüp kaplama işlemiyle dişin hassasiyetini ortadan kaldırabiliyoruz. Çok çok ilerleyen olgularda çok yaşamadım ben mesela ama kanal tedavisine kadar gidebilir. O yüzden erken tanı, erken teşhis ve erken tedavi her zaman için bu konularda çok önemlidir.